Değerli gıdacılar, tekrar Türk bölümünü çekiyorum. Bu Türk bölümü ağırlıklı olarak turşucular, bakliyatçılar ve makarnacılar. Burada Ova markasını gördüm. İlk önce onu çekeyim dedim çünkü yemek pişiriyorlar burada. Tanıtım biliyorsunuz çok önemli. Şöyle çeşit makarna yapıp isteyenlere veriyorlar. Doğru mu?
Evet.
Şöyle çorba da yapmışlar. Çorbada. Sosmuş. Pardon, sosmuş. <laughs> Şöyle devam edelim. Hazır ürünleri de varmış. Noodle. Şöyle devam edeyim. <clears throat> Buradan devam edelim. Bakalım bu büyük yerde neler var. Neler. Sol taraftan başlayayım. Burada Özgür Tarım var. Özgür Tarım üzümcü. Yıllardır da hep üzüm yapan, devamlı görüyorum. <clears throat> Farklı farklı paketlemeleri var. Hemen arkasında Mutlu makarna. Makarnacılar bu sefer bayağı büyük yer yapmışlar. Biliyorsunuz Türkiye büyük üretici makarnada. Osman Akça diye bir firma var. Kayısı, fındık, üzüm şirketi. Şöyle görebilirsiniz. Şöyle isimlerini de çekiyorum ki görebilirsiniz. İnternetten de bakabilirsiniz. İşin ilginç, arka arkaya makarna markalarını koymuşlar. Bence güzel. Bu şekilde devam edelim. Ve tabii ki Acemoğlu, Öncü, salça. Son zamanlarda biliyorsunuz <clears throat> zeytin de yapıyor son yıllarda. Farklı bir çeşit var mı ona bakalım. Öncü'nün pirinci de varmış. Şöyle tekrar gözden geçirelim. Büyük boy zeytini de varmış. Bunu görmemiştim hiç. Şöyle devam edelim. <clears throat> Öncü markası Avrupa'da pazar lideri zaten. Söylemeye gerek yok. Nerede görüşüyoruz? Görüşebileceğiz mi? Sen ne zaman dönüyorsun?
Ben salı.
Salı. Hı.
Sen burada mısın?
Dün 2'ye kadar buradayım.
Ne zaman? Dün mü?
Yarın 2'ye kadar buradayım.
Yarın 2. Ondan sonra gidiyorsun.
Ha, sen burada mısın?
Ben buradayım.
Ben video bitirince şey yapayım.
Tamam görüşürüz.
Tat. Yine makarna. Galiba makarna sektörü bayağı iyi. Hep ön plana ve büyük yapmışlar. Şöyle devam edelim. <clears throat> Kadıoğlu diye bir ayçiçek yağı markası. Oh, gördüğünüz gibi çeşitleri var. Çalışkan Tarım diye bir şirket. Şöyle ürünleri var. Baharat ürünleri. Yağ firması. Her sene görüyorum bunu. Ondan sonra yine bir makarna. Rino isminde, İtalyan ismi. Berrak pastaymış.
Toprak Zeytin diye bir zeytin markası. Büyük konserveleri var, ufak var. Şöyle çeşitleri de var. Daha çok kutuda yapmışlar. Selva makarna bildiğiniz her yıl olan. Turun Flör diye bir şirket var. Bayağı büyük. Şöyle deneyeyim. Yok, şuradan devam edelim. Cancılar diye üzüm şirketi. Şöyle görebilirsiniz. Yeditepe organik ürünler. Organik ürünler çok önemli. Avrupa'ya hala daha organik ürünleri tam pazarlamış, marka olarak pazarlamış değiliz. Bu alanda çalışma yapmak gerekiyor. Türkiye'de şunu söyleyeyim, organikte katma değerli üretim yapan Rapunzel Alman şirketi. Ciddi şekilde satışları var. 1979'dan beri Türkiye'deler. Ama Türkiye Avrupa'nın en büyük organik gıda üreticisi olmasına rağmen Avrupa'da daha ulusal kanallarda herhangi bir marka söz konusu değil. Domates'te de çok iyiyiz. Organikte çok ciddi çalışma yapması lazım markaların. Çünkü Avrupa'da, Almanya özellikle organik gıdada çok büyük bir alıcı. Bu anlamda iyi çalışma yapılırsa büyük işler yapılabilir. Baharat ve farklı ürünler. Arifoğlu, Türkiye'de tanınan bir şirket. Şöyle <clears throat> Güneydoğu Pistazo diye bir şirket. Şöyle güzel bir şey yapmışlar. Görüyorsunuz. Büyük sanayi üretimi fıstığıyla şöyle ürün de var. Şu anda fındık kreması ve fıstık kreması için Türk üreticiler burada mısın daha? Bitirince geleceğim. Görüşürüz. Türk fındık ve fıstık kreması için büyük fırsat. Çok çok önemli. Ümit ediyorum ki sürdürülebilir bir ilişki, sürdürülebilir bir ticaret yapılır ve fındık kreması, fıstık kremasında ciddi bir pazar payı elde ederiz. Şunu da söylemek lazım. Fındık ve fıstık kremasında katma değerli ürün kim yapıyor? Tabii ki <clears throat> İtalyanlar yapıyor. O anlamda çok önemli. Bester markası Almanya'da şirket kurdular. Kolay gelsin. Şöyle tuz firması Veli Baba Spice diye görebilirsiniz. Deniz diye bir firma farklı ürünler yapıyor. Şöyle görünebilir. Paşa Kuru Yemiş diye bir firma var. <clears throat> Lemas. Acı sosları falan var Lemas. Şöyle görüyorsunuz. Farklı chicken sos yapmışlar. Aslında acı biber soslarında Türkiye kuvvetli olduğu halde Avrupa'da pek acı sos alanında kuvvetli değil. Onu da söyleyelim. Bagdat zeytincilik.
Albedo Hazelnut fındıkçı bir firma. Eşme konserve. Kolay gelsin. Gördüğünüz gibi yıllardır hep fuarlara katılıyorlar. Yeni bir şey var mı?
Televizyona çıkacak mı?
Televizyona çıkacaksınız. Çekim yapayım, hemen döneceğim. Buradasınız değil mi?
Halep olmuyor genelde.
Tamam. Dicle Grup diye bir bakliyat şirketi. Şu şekilde. Buradan görebilirsiniz. Kolay gelsin. Akkılınç diye bir şirket. Kuru kayısıları falan var. Şuradan internetten bakabilirsiniz. Marsa diye bir şirket. Pastacılık ürünleri, büyük ürünler var. Tariş, Türkiye'nin kooperatifi. Tariş aslında çok büyük kooperatif olmasına rağmen Avrupa'da neredeyse hiç yok diyebiliriz. Sadece zeytinyağlarını görüyorum. Yurttan firması Türkiye'de üretici. Şöyle devam edeyim. 5 yıldız pasta. Yine makarna Santa markası yapmışlar. Makarna firması. Simaş bulgur bakliyat. Şöyle çekelim. Binboğalar fıstık ürünleri şu şekilde. Farklı farklı fıstık, yer fıstığının çeşitleri var. Yine bir zeytinyağı firması Verde diye farklı farklı ambalajları var. Kolay gelsin. Şöyle doğayı çekmiştik burada. Burada Türk bölümünde bir tanıtım yeri yapmışlar. Neyi tanıtıyorlar? Bu, bak bir şey tanıtıyorlar ama ne olduğunu anlamadım. Şöyle Mutlu'yu çekmiştik. Tabii ki Yayla Bakliyat. Yayla Bakliyat biliyorsunuz Türkiye'nin en büyük bakliyat şirketlerinden bir tanesi. Le Gourmet markasıyla burada hazır yemek çeşitlerinde ciddi bir üretici. Ama maalesef bu çeşitler Avrupa pazarında yok. <clears throat> Dönem dönem gelmişti. Ümit ediyorum ki bundan sonra profesyonel olarak gelir. Şöyle farklı ürünler yapmışlar. Bunları çekelim. Hazır yemek sektörü Avrupa'da büyüyor. Bulgur gördüğünüz gibi çeşitleri. Fasulye, makarna hazır. 2 dakikalık ürünler bunlar pişmiş. Bakliyatı da var tabii ki. Bu şekilde.
Şöyle devam ediyorum. Nohut bu şekilde yapmışlar. Görüyorsunuz. Bir porsiyonluk ufak hazır yemekler. Hazır yemek sektörü Avrupa'da büyüyor. Türk markaları bu konuda çalışma yapan çok az. O anlamda Eriş Un. Bu anlamda bunlar önemli. Tukaş markası. Tukaş biliyorsunuz yıllardır Avrupa'da olan bir şirket. Ama sadece salça olarak diğer çeşitleri her yerde yok. Büyük patronlar da burada oturuyor. Onları da çekelim. <laughs> Şöyle. Mustafa görüşürüz. Devam edeyim. <clears throat> Ve Suntat. Suntat tabii ki Avrupa'da doğmuş. Şu anda Avrupa'da en büyük şirketlerimizden bir tanesi. Bu arada şunu da söyleyelim. Avrupa'da doğmuş markalar Türkiye kökenli markalardan çok daha büyük, çok daha Avrupa'da düzenli şekilde iş yaptığını söyleyelim. Aliçe çayı zaten biliniyor. Yeni çeşitler var mı? Bakalım. Zeytin. Zeytin çeşitleri. Diğer farklı zeytin çeşitleri. Şöyle devam edelim. Donmuş sektöründe ciddi bir yatırım yaptılar. Ama dolap ürünlerini çekelim. Şöyle birçok farklı çeşitleri var. Aynı zamanda Uludağ markasının da Avrupa distribütörleri. Kahvaltı ürünlerini şöyle çeşitleri görebiliyoruz. Şurada kolay gelsin Umut. Şöyle donmuş çeşitleri bir sene oluyor herhalde. Ciddi şekilde bir yatırım yapıldı Suntat markası. Dönem dönemde artık marketlerde, çoğu markette de görmeye başladık. Çevapçiçisi olsun, tavuk döneri olsun, ufak lahmacunları gördüğünüz gibi var. Simit, bildiğimiz su böreği ve diğer börekli ürünler. Diğer çeşitlerini çekelim. Suntat markasında 2000 üzerinde çeşit var. Her türlü basmati arasından tutun her alanda varlar. O anlamda şöyle devam edeyim. Çeşit anlamında birçok çeşitleri var. Dediğim gibi Suntat gibi Avrupa'da doğmuş markalar birçok yere satış yapıyorlar. Avrupa'nın ulusal kanalları da maalesef Türkiye kökenli markalar Avrupa'da 30 yıl olmalarına rağmen pek ulusal kanallarda satışları yok. Bu neden kaynaklanıyor? Türkiye kökenli markaların yıllardır burada olanların Avrupa'da bürosu yok, müdürleri yok, sorumlu insanları yok. Hep Türkiye'den yönetiliyor. Türkiye'den artık Avrupa'yı satışını yönetmek imkansız diye düşünüyorum. Kozaklı Olive düşünüyorum çünkü Avrupa çok büyük ve hala daha da büyüyor. Bu anlamda Türkiye kökenli markaların Avrupa'da artık bürolar olması gerekiyor. Sorumlu elemanları olması gerekiyor. Özsarı Bulgur bildiğimiz. Devam edelim. Bu Digital Food diye bir şirket. Farklı ürünleri var. Yine bir makarna Golda bildiğimiz. Adalılar diye bir kuru yemiş markası. Şöyle Tanem diye markaları var. Birçok çeşitleri. Tanem, fındık, badem. Baharat firması Hayfene Spice diye. Tarsus Flor Un firması. <clears throat> Arı Susam, Susam firması. Yağ firması Montevideo diye. Şenocak fındık. Şenocak fındık bütün fuarlara katılıyor. Şöyle çekelim. Çeşitleri de var. Naz diye bir makarna ve yağ, ayçiçeği yağı markası. Adem diye bir kuru yemiş markası. Şöyle çekelim. Aybaklar kuru yemiş, mısır. Ercal yine fındık görebilirsiniz. Antik Nuts diye bir şirket. Ceviz ağırlıklı. Lavalla dürüm ürünler yapan bir şirket. Cem Zeytincilik. Dost Hazelnut diye bir firma. Burada fındıkçı. Farklı kremaları da var gördüğünüz gibi. Yer fıstığı kreması, fındık kremaları farklı farklı. Fıstık deyip geçmeyin. Haleplioğlu pistaço. Şöyle Yeşil Tat isminde birçok farklı çeşitleri var gördüğünüz gibi. Şöyle devam edelim. Kolay gelsin. Uğrayacağım ben. Çekim yapıp sonra geleceğim. Şu anda yok yok canlı çekim yapıyorum. Sonra uğrayacağım. Hoş bulduk. Kolay gelsin. Geleceğim. Tamam. Şöyle çeşitleri de görebilirsiniz burada.
Buradan nereye geçelim? Bu bölüm bayağı büyük. Burada yemek tanıtıyorlar. Ne yapıyorlar bir bakalım. Şöyle bir şeyler yapıyorlar. İnsanlara dağıtıyorlar. Kolay gelsin. İyilik. Canlı çekim yapıyorum.
Öyle mi?
Buralarda mısınız?
Şöyle bir dolaşıyoruz. Yarın da buradayız.
Şey yapalım.
Bugün de buradayız. Neredesin sen?
Atarım ben sana bilgilerini.
Tamam, ben uğrarım.
Tamam, görüşürüz. <clears throat> Devam ediyorum. Alkan Zeytincilik. Zeytinyağları da var. Abi kolay gelsin.
Elim ıslak. Nasılsınız?
İyi Allah şükür. Geleceğim. Çekimi bitireyim geleceğim. <clears throat> Şöyle. Evet, burada dondurma da dağıtıyorlar. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Yine bir Enbio Food diye lavaş ekmekleri firması. Şuradan söylediğim gibi başlıkları çekiyorum, internetten bakabilirsiniz. Burası Arap bölümü galiba. Buraya şöyle, yo Türk bölümü. El Hayer Gıda diye bir şirket. Buradan devam edelim. Ahmetoğlu diye bir şirket. Horeka sektörüne çalışma yapıyorlar galiba ama şeyleri de var. Şöyle farklı farklı çekim yapayım, görebilirsiniz. Zeytin üzerine farklı. Etonus diye bir şirket. Fıstık ürünleri gördüğünüz gibi. Altas zeytinyağı, ayçiçek yağı firması. Çotanak firması. Fındık yağı. Fındık yağı Avrupa'da bir geliyor bir gidiyor. Düzenli şekilde olmadı. Enko diye bir şirket var. Fındık ürünleri gördüğünüz gibi. Baharatlar var. Deli Vegi diye bir şirket. Şöyle turşuluk ve yağları var. Emsal kuru yemiş, kuru yemiş ürünleri. Burada fıstık ezmesi, yer fıstığı ezmesi yapmışlar. Yine bir kuru yemiş firması. Vandi Aliman International diye yağları da var. UGS diye bir şirket. Şöyle zeytin kesilmiş zeytinleri var. Lindo turşu her zaman şuradan bakabilirsiniz. Hemsi tarımış, oradan görülebilir.
Donmuş ürün firması Ünsoy Tarımları diye bir şirket. Şöyle çeşitleri de <clears throat> görebilirsiniz. Kurutulmuş domates. Kurutulmuş domateste Türkiye ciddi bir üretici. Ama galiba İtalyanlar alıp bütün dünyaya satıyor. Yuvam diye bir marka. Aslında sadece kırmızı domatesle özel bir çalışma yapılsa Avrupa'da çok ciddi şekilde direkt olarak ulusal kanallara ve gastronomi bölümüne ciddi bir satışı var. Unat Yağ Gıda diye bir şirket. <clears throat> Şöyle Termas diye bir şirket. Zeytinyağı şirketi. Şöyle zeytinyağı biliyorsunuz ciddi bir potansiyeli var ama Korhan Pazarlama Sera. Sera yıllardır Avrupa'da olan bir marka. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Volkan'ım kolay gelsin.
Görüşürüz, uğrarım. Canlı çekim bitireyim. Çeşitler yapıyorum zaten. <laughs>
Volkan Bey, tek sektör size minnettar.
Teşekkürler. Çeşit az mı?
Yok, yer küçük diye az getirdim.
Ha, tamam. Daha çok çeşitleri var Sera'nın. Zaten yıllardır Avrupa'da en eski firmalarından bir tanesi. Çeşitleri daha çok. Şöyle bazılarını çekeyim. Farklı farklı çeşitleri var. Aslında tüm çeşitler var. Şu şekilde. Bakliyat da var. Onları da çekeyim. Bu şekilde. Buradan karşıya geçeyim. Duru da bu sene burada var. Duru'nun da birçok çeşitleri var. Ama bunları Avrupa pazarında pek görmüyorum. Bir ara vardı. Hazır yemek bölümü bayağı genişletmişler. Şöyle görüyorsunuz. Kısırı var, nohutlu bulgur var, yeşil mercimekli bulgur pilavı varmış. Yani bir sürü çeşit var. Şöyle devam edelim. Tanıtım için bir şeyler de yapıyorlar. Şöyle. Bulgur da zaten Duru Bulgur. Avrupa'da yıllardır olan bir şirket. Ve neresi kaldı? Türk bölümünde. Şuraya girmemiştim galiba. Çekmeyince de insanlar ayıp olmasın, her yeri çekelim. Altın Top kuru yemiş. Her fuarda denk geliyoruz zaten. Kolay gelsin. Çekim yapayım, uğrayacağım. Çeşitleri tekrar bir gözden geçirelim. Bakalım yeni çeşit var mı? <laughs> Şöyle acılı çerezleri de var. Farklı farklı. Şuradan devam edelim. Altın Top. Seyrek markası kolay gelsin. Seyrek markası tüm fuarlara katılıyor. Önemli bir üreticimiz Türkiye'den. Gördüğünüz gibi incirleri var, kayısılar var. Yeni ürünler gördüğünüz gibi bayağı ürünler iyi. Şuradan görebiliriz. Abi uğrayacağım, kolay gelsin. Bereketli olsun.
Şöyle çekelim. Seyrek internette yazdığınız zaman internetten çıkıyor zaten. Aysan diye bir turşu firması var. Aysan Turşu. Burada da çeşitleri görebilirsiniz. Şöyle devam edeyim. Un firması. Rasakra Gıda diye bir firma. Kolay gelsin. Uğrayacağım ben size. Canlı çekim yapıyorum. Burada çeşitleri de çekeyim. Şöyle. Biliyorsunuz şu anda ciddi şekilde fındık ve fıstık kreması. Fıstık kreması var burada. Okka önemli bir dünyada birçok fabrikası olan şirket. Buradan da direkt internetten bakabilirsiniz şey yaptığınızda. Uğrayacağım ben. Şöyle başka bir firma, Krapa üzüm firması. Üzüm de Türkiye büyük üretici olmasına rağmen Sultanas olarak geçiyor. Ama son yıllarda Şile üzümlerin de maalesef kurutulmuş üzümleri de Avrupa'da satıyorlar ve Sultanas üzümü olarak satıyorlar. Aslında buna ilgilenmek gerekiyor. Reis Gıda Türkiye'nin önemli markalarından bir tanesi. Çeşitleri de burada çekelim. Birçok farklı çeşitleri var. Dönem dönem Reis Avrupa'da satılıyor, oluyor. Sonra tekrar ortadan kayboluyor. Böyle bir yapısı var. Dediğim gibi Türkiye'deki markalar ciddi şekilde Avrupa'da artık eleman barındırmaları gerekiyor. Ve Avrupa'yı Avrupa içinden yönetmeleri gerekiyor. Sardes Food diye bir şirket. Şöyle. Avrupa içerisinden yönetilmeyen ihracat kesinlikle başarılı olmayacaktır artık. Çünkü rekabet değişik. Şurada bir yağ firması var. Gördüğünüz gibi soğuk sıkım yağları var. Çok iyi. Şöyle çeşitleri de çekelim. Firmayı internetten bulabilirsiniz. Kolay gelsin. Şöyle çeşitleri de görebilirsiniz. Farklı farklı. Şöyle ürünleri de var. Kolay gelsin. Eros Food diye bir şirket. Yine zeytinyağı. Komili yağları. Komili yağları yıllardır Avrupa'da olan bir marka. Çeşitleri de zaten biliniyor. Şuradan çekeyim. Bu çeşitlerini Avrupa'da Floret firması yapıyor. Ve alabilirsiniz. Yıllardır da sektörde olan bir şirket. Zeytinyağı konusunda şunu da söylemek lazım. Zeytinyağına maalesef Türkiye'den Avrupa'ya litre başına 1 euro 40, 36 sent vergi var. Ve bu Avrupa'da satılmasının belini büküyor.
Merhaba, kolay gelsin. Canlı çekim yapalım, şey yapayım.
Tamam.
Zeytinyağı konusunda özel bir çalışma yapılması gerekiyor. Varil olarak Avrupa'ya ihracat yapanlardan bence 1 euro ekstra vergi alınması gerekiyor. Markalı ürünlere bu 1 euronun verilmesi gerekiyor ki Avrupa'da markalar yarışabilsin. Yoksa başka türlü zor. Ece markası da yıllardır Avrupa'da olan bir marka. Çeşitleri bakalım çoğaltmışlar mı? Kolay gelsin. Şöyle çeşitleri tekrar gözden geçireyim. Şöyle Yeni Çağ Gıda olarak geçiyor. Şöyle Türkiye'den misafirler var. Resim çekiliyorlar. Şöyle geçelim. Dönem dönem Avrupa'yı ziyarete gelen ticaret odaları ve diğerleri geliyorlar. Güzel, gelmeleri de gerekiyor. Ama ticaret odaları, onu da söyleyelim, ihracatçı birlikleri Avrupa ile daha iyi iş geliştirmesi gerekiyor. Bu anlamda çok büyük eksiklikler var. Yani Türkiye'nin Avrupa'ya yaptığı ihracatın %85'ini Türkler yapıyor ve ortak bir çalışma yok. Fındık kreması, fıstık kreması aktüel şu anda. Gördüğünüz gibi şuradan Pistakro ismi internetten de bakabilirsiniz. Kolay gelsin. Şuradan devam edeyim. Şunu çekmedim. Mısır firması Serdem Akro diye. Kral Korn, bir sürü çeşitleri var. Şöyle yapalım. Neresi kaldı? Bir yan tarafta kaldı herhalde. Evet, oraya çektim. Evet, hemen uğrayacağım. Bitireyim. Eyvallah. Şuradan hemen hızlıca geçip ve bitti de zaten. Kolay gelsin. Sağ olun. Şöyle çekelim. Evet, buraları bitirdim. Evet, çekemediğim yerler varsa kusura bakmayın. Bilerek olan bir şey değil. Ama galiba hepsini bitirdim. Herkese Sial Paris Fuarı'ndan selamlar.